Telefoncu bir abimizin yanına geldik. Hoparlörünü aldık ödünç olarak. Geldik. İstiklal Marşı'nı sağ olsun açtı. Ee, açınca da yani bizi çok sevindirdi. Bizim sayemizde hem bizim katkılarımıza e, gerçekten duydular. Teşekkür ederiz onlara. Bize eşlik ettikleri için, bayrak salladıkları için. Ya Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü vardır. Gençliğindir diye. Yani biz gençlik olmadan hiçbir şey olmaz. Ben bunu diyebilirim. Teşekkür ederim.
Atatürk sonuçta bu milleti gençliğe emanet etti. <clears throat> Neden gençliğe emanet etti? Şöyle kısaca özetleyeyim size. Gençlik hiçbir zaman maddi yöne değer vermeyen birisiydi. Her zaman gençler hep öyledir. Maddiyata hiçbir zaman değer vermezler. Maneviyat onlar için her şeydir. Bu yüzden de Atatürk'ün gençliğe emanet ettiğini düşünüyorum bu memleketi. Ve biz de görevimizi yeterince yerine getirdiğimizi düşünüyorum. Biz de arkadaşımla beraber böyle bir şey yapmayı planladık. Ani gelişen bir karardı yani. Çok mutluyuz. Onlara da çok teşekkür ederiz. Bize eşlik ettiler, katkıda, katkıda bulundular.